Söyleşirken Cebrail ile kelam, geldi refref önüne verdi selam. Aldı ol şahı cihanı ol zaman, Sidre'ye gitti ve getirdi hemen. Gördü gök ehli ibadette kamu, her biri bir türlü taatte kamu. Kimi tehlilu, kimi temcid okur, kimi tesbihu, kimi tehmid okur. Kimi kıyamda, kimi kılmış rükû, kimi hakka secde kılmış bahuşu. Kimisini aşkı hak almış durur, valehu hayranu mest kalmış durur. Hep gök ehli cümle karşı geldiler, Mustafa'ya izzet ikram kıldılar. Merhaban bik ya Muhammed dediler, ey şefaat kanı Ahmet dediler. Her biri kutluladı miracını, dediler giydin saadet tacını. Yürü kim meydan senindir bu gece, sohbeti sultan senindir bu gece. İrmedi evvel gelen bu devlete, kimse layık olmadı bu rifate. Çünkü kamusun görüp geçti öte, vardı erişti olulu hazrete. Bir hurufu lafzı saf ol padişah, Mustafa'ya söyledi bir iştibah. Dedi kim mahbubu matlubun bene, sevdiğin can ile mabudun benem. Gece gündüz durmayıp istediğin, nola kim görsem cemalin dediğin. Gel Habibim sana aşık olmuşam, cümle halkı sana bende kılmışam. Ne muradın var ise kılam reva, eyleyem bir Derde bin türlü deva. Mustafa dedi ey ya Rabber Rahim, ey hata bu şu atası çok kerim. Ol zayıf ümmetlerin halin ola, Hazretine nice anlar yol bula. Gece gündüz işleri isyan kamu, korkaram ki yerleri ola tamu. Ya ilahi hazretinden hacetim, bu durur kim ola makbul ümmetim. Hak Teala'dan erişti bir nida, ya Muhammed ben sana kıldım ata. Ümmetini sana verdim ey Habib, cennetimi anlara kıldım nasip. Ey Habibim nedir ol kim diledi, bir avuç toprağa minnet eyledin. Ben sana aşık olacak ey Latif, senin olmaz mı alem ey şerif. Zatıma mirat edindim zatını, bile yazdım adım ile adını. Hem dedi kim ya Muhammed ben seni bilürem görmeye doymazsın beni. İn varıp daveti et kullarımı, ta gelü ben göreler didarımı. Hakkın emri ile ol şahı cihan, Ümmühan'ın evine geldi hemen.